Ağaç yarım kesilmiş. Bunu kestik. Ormancı ramorkumuza el koydu. Bir seneden beri de ramorkumu alamıyorum. O benim ekmek teknem. Yani şunları çalışma aletlerim bunlar. Şunları böyle giderken işkence duyuyorum. Tek ekmek kazancım da o yani. Şu anda bu ağaçların hiçbir tanesi yok. Yüksek gerilim geç, geçti, kes. Bu ağaçların hiçbir tanesi yok şu anda. Devletin kestiği ağaçlar. Yol geçti, kes. Vatandaşa sormak yok. Fikri bile alınmıyor, fikri. Benim gibi aynı durumda olanlar işte benden e, sonra yakalandılar. Fakat onlar traktörlerini de aldı, ramorkularını da aldı. Ben ise küçücük bir ramorkumu alamıyorum. En mağdur olan benim yani. Mahkeme süreci devam ediyor, evet. Bir sene oldu. Bir senedir mahkeme süreci devam ediyor. Bekliyoruz yani. İki kere dilekçemi de yazdım. Hiçbir sonuç çıkmadı.